Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hiveos nasıl kurulur ondan bahsedeceğim. Akabinde 1660 Nvidia ekran kartı ile Ethereum kazacağım. Bunu da sizlere Hiveos üzerinden nasıl MH'lar aldığımı ve ne kadar kazanç elde edeceğimizi hep beraber görmüş olacağız. Şimdi öncelikle hiveos.farm'dan install'e tıkladığımızda burada CPU olanını indiriyoruz. Beta versiyonu daha önce bende çalışmamıştı. O yüzden CPU versiyonu tekrardan indiriyorum. Burada indirmesini beklerken yayınımı durduruyorum. Ondan sonra devam edeceğim. Daha sonra buradan Rufus yazıyorum. Yani en kolay bu olduğu için flashlama. Çalıştırdım. İstemiyorum çevrimiçi yedeklemelerini. Burada çoklu disk görmesinin sebebi flash'ımda. Daha önce Hiveos kuruluydu. O yüzden görüyor. Ben bunu şu anda seçiyorum. Şimdi ISO kalıbını yerleştireceğim. İmaj dosyasını. Aç dedim. Başlat diyorum. Bu kadar. Silinsin mi diyor, format atılsın mı diyor. Evet dedim. Disk bölümleri içeriyor olabilir. Bu disk bölümünde herhangi bir veri kaybına sorumluluğu kabul etmiş olursunuz. Tamam dedim. İşte bölümleri silecek. Sonra baştan yazmaya başlayacak tekrardan. Yazılıyor diyor zaten. Şimdi yine durduruyorum. Bu biraz uzun sürecek. O yüzden daha sonra devam edeceğim. Şu anda bitti. Hazır diyor. Kapat diyorum. O kadar. Şimdi yapmam gereken burada giriş sağlamam. Giriş sağlarken şimdi şu anda yeni bir mail ile açacağım. Çünkü sıfırdan kurduğum için. Burada register diyorum. Şimdi burada yazıyorum hemen. Burada bir nickname gibi bir şey istiyor. Burada ne yazayım? My yazdım. Şifreli yazdım. 4 sembollü istiyormuş. Evet, daha önce kullanılmış bu nickname. Şimdi mailime bir onay kodu geldi. Hemen şuna bakacağım.
Bunu istemiyorum. Daha güvenlikli olması için bu kodu okutup bir 6 haneli bir şifre üretiyor. O şekilde de yazıp girebilirsiniz. Direkt start'a bastım. Bu bizim ana bölümümüz. Burada şu anda ne cüzdanımız var ne bir şeyimiz. Ama yapmamız gereken sadece bir şeyimiz var. Bunun içine girip pardon, Spool'a kalacağız. Name'e yazabiliriz yine kafamızdan bir şey. 1660 yazdım ben ekran kartım olarak. Önemli olan burası. Bunu flash'ımıza atacağız. Config dosyasını indirdim. Klasörde göster dedim. Kopyaladım bunu bu şekilde. Şimdi klasörüm yanlış hatırlamıyorsam H'di. Hayır, H değil. J'miş. Bunun için atıyorum bunu. Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Bundan sonra şimdi ekran kartımı bağlayıp orada nasıl kazım yaptığımızı hep beraber göstermiş olacağım. Evet, kartımızı taktık. Şu anda Binance'a da girdim Ethereum cüzdanımı almaya. Tıkladım. Bu kalsın burada. 1660 olarak gördü. Süper değil, normal 1660. İşte Samsung chipsetli. Şimdi 7 watt çekiyor şu anda zaten hiçbir ayarlama yapmadan. Bunu yine her zamanki gibi önce cüzdanı tamamlayacağız, tanımlayacağız. Ne yapacağız? Ethereum kazıyoruz. Adresimizi yapıştırıyoruz. Bir isim verebiliriz buna. Vermiyorum ben. Create dedim. Ne kazacağız? Ethereum. Cüzdanımız ETH'ydi zaten. Pool. Burada bir dünya havuz var. Yapmamız gereken aslında benim en çok tavsiye ettiğim bir de sevdiğim bir havuz Ethermine. Hepsini de tıklayabiliriz. Tıklamayabiliriz. Çoğunluğu olarak aynı. Avrupa havuzunu seçiyorum. Apply diyorum. Miner'ımıza gelirsek. İşte miner aslında önemli bir olay. Burada belli başlı aslında kazıcı madencilerimiz var. Ama işte nasıldı? RX 580'de ben Phoenix Miner'a kazıyordum. İşte sadece T-Rex Miner'la da kazabilirim. Nvidia'lı olan hepsini aslında kazabilirim. Şimdi yapmamız gereken yine Phoenix Miner her ikisine de kazıyormuş. T-Rex Miner'da bunu Bunu direkt T-Rex Miner'la kazacağım. Nvidia olayı olaraktan. Create file sheet dedim. Şurada şimdi burada başlatmadığım için daha buradan da başlatabilirdim. Yani buraya gelip aslında şuradan da başlatabilirim. Önce otomatik fanımı ayarlamam lazım. Şimdi fan speed'imiz %60'ta bir dönmeye başlasın. Ben buna bir apply diyeyim. Tamam. Hatta şöyle bir yenileyim bir de. Bu buraya kadar tamam. Yapmam gereken şimdi buradan overclock ayarları. Şimdi en stabil overclock ayarlarına gelirsek popülerlerden ilerleyeyim. Şurada mesela eksi 200, 1270. En stabili Ethereum'da buymuş. Hatta Zil bir de şu var. Neyse o Monero galiba olmayabilir. Tıkladım. Buna apply dedim. Bu şu anda burada belirdi. Yapmam gereken yine restart atmam. Restart'ımı da restart miner'ı da buradan atabilirim. Şöyle yapacağım. Şimdi kazıma başlayacağım. Ne yapmıştım? Havuzumu Ethermine seçmiştim. Hemen Ethermine'e geleceğim. Şimdi kazıp kazmadığımızı da buradan bakacağız hem. Şöyle kalsın. Şimdi şuradan ben start diyorum. Evet, dosyanın açmasını bekleyeceğiz sonuçta. Bunun bir dag dosyasını çözmesini bekliyoruz. Zaten dikkat ederseniz bir anda 22 Watt'a çıktı. 7 Watt'tan. Ha, yeşil yandı. Demek ki kazıma başlayacak birazdan. Bu 6 GB'lık 1660 serisi kartlarla çoğu altcoin'ler hepsi kazılıyor. Yani hangisi daha iyi getirisi varsa, hatta şuradan yine yararlanacağımız Whattomine'in sitesi var.
Ne kadar getirisini de buradan da görebiliriz aslında. Ama bu varsayım olarak. Hemen hesaplıyorum bir tane. 1.12 dolar getiri vermiş. Firo şu anda daha iyiymiş bak ondan. Bir sonraki yayında Firo'yu da kazacağım zaten. Onu da görmüş olursunuz hem nasıl olduğunu. Yani bu bizim Ethereum'un düşmesiyle çıkmasıyla alakalı değil. Bu zorlukla alakalı bir şey aslında. Yani her ne kadar haberlerde izlediyseniz işte yok kripto madencileri dozerle üstünden geçtiler, devlet olarak yakaladık filan diyorlar ama işte zorluk halen düşmüyor maalesef ki. Yasaklıyorlar. Yine zorluk düşmüyor. Devam. Yani şu anda anlamış değiliz. Biz yine dönelim buraya. Halen daha DAG dosyasını açıyor. Evet, şu anda açtı. Evet, Ethermine'da her şey tamam. Ya ben ikinci ekran kullanıyorum. Oradan izliyorum, bakıyorum da. 4.34 GB DAG dosyamız varmış zaten şu anda. Yani şu anda da gördüğünüz üzere kazıma başladı. Şimdi birazdan kaç MH aldığımızı da göreceğiz. Çünkü halen daha bir DAG dosyası açmanın peşinde. 20 yaklaşık 24.46 MH veriyormuş. Yani 70 watt %52'de %52 diyorum. 52 derecede 60 fanda. İşte bu fanı arttırabiliriz, düşürebiliriz. Kendi elimizde bu. 24.46. Watt to mine ne diyor bana? 23 diyor. Ben buna aslında 20, 24 yapsam ne değişecek? Kaç dolar oynar? Bakayım şurada 1.12 idi. Yeniden hesaplasın. 1.18. 6 cent oynadı. Evet, şu anda bir aktiflik yok. Daha halen bekliyorum. Yani 53 derecede kaldı. Aslında bu MSI'nin 1660'ı. Yani güzel bir MH veriyor. Hemen şunu bir daha yenileyim ben. Daha halen gelmemiş.
Evet, halen daha bekliyorum. Maalesef ki. Az önce burada kırmızı işaret vardı. Bu fanla 70 overclock wattı 70 az geldi. Ben 80'e çıkarttım az önce. Şu anda her şey stabil vaziyette ilerliyor. Şu 1100'ü 1200 de yapabilirim. MH biraz daha artar. Zaten 61 derece normal bir derece. İşte 65 ve üstü biraz sıkıntı. O yüzden şu anda şurada şeyin belirmesi lazım. Onu bekliyorum. Ki buraya düşsün. Daha halen düşen yok. Evet, şu anda şurada bir 24.45 olarak bir MH verdi. Hemen dashboard'umuzda daha düşmemiş. Yani bunu ne kadar serin tutarsak bu chipseti o kadar faydalı ve randıman alabiliriz. Daha hala düşen yok. Evet, şimdi geldi. Şu anda 21 MH olarak report etti. Bunlar zamanla dolacak. 2.4'ler. Yani ne kadarmış? Yani 13 cent diyor da dediğim gibi averajla current dolduğu zaman 20, 21 MH'lar olarak bu artacaktır rakamı. Yani kazım bu şekilde. 1660'la bir dahaki yayında başka kazımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.